Herkese merhaba, ben Mehmet Demirhan. Her zaman yapmak istediğim ve sizlerden de yoğun istek aldığım bir tatlıyı göstermek istiyorum. Bu tatlım herkesin sevdiği künefe. Ve künefe tarifim şöyle. Kadayıf yüz gram, tereyağı doksan gram, dil peyniri altmış gram ve otuz gram Antep fıstığı süslemek için. Şerbet tarifim ise toz şeker üç yüz yirmi beş gram, su iki yüz elli gram ve bir dilim limon. Ve bu tarifin bardak ölçüsü açıklama kısmında vardır. Tarifimiz tamam. Şimdi künefemizi yapmaya başlayalım. Kadayıfı elimiz ile birbirinden ayırıp küçük parçalar haline getirelim. Ve şimdi evinizde eğer sahan var ise veyahut da tavanın dibine yumuşak tereyağını fırça ile iyice sürelim. Daha sonra kadayıfımızı eşit miktarda tavanın alt kısmına koyalım ve iyice bastıralım. Ve tekrar künefenin üstüne baskı uyguluyoruz. Dil peynirini tiftikleyerek dizelim. Ve kalan kadayıf ile ikinci kat yapalım. Künefe veyahut da kadayıf yaparken mutlaka üstüne iyice baskı uygulayın. Yoksa künefeniz dağılır ve pürüzsüz olmaz. Künefemiz hazır. Şimdi şerbetimizi hazırlayalım. Şeker, su ve dilim limonu bir tencereye koyalım. Ocakta karıştırarak kaynatalım. Şerbetimiz hazır. Şimdi tereyağını eritelim. Ve tereyağımızı eritelim. Sonra künefeyi ocağa koyalım. Tereyağının kıvamı gördüğünüz gibi fazla pişirmeyelim. Sadece eritelim.
Ve şimdi künefemizi ocağa koyalım. Erittiğimiz tereyağından yavaş yavaş ekleyerek pişirmeye başlayalım. Künefeyi ocağın üstünde sık sık sallayarak eşit pişmesini sağlayalım. Künefenin altını kontrol edip yeterince kızardığı zaman ters çevirelim. Ve tekrar pişirmeye devam edelim. Tarifte verdiğim yağ az gelebilir. Eğer yağ az gelirse mutlaka yağ ekleyin biraz. Kaşık ile künefemizin altını sık sık kontrol edelim. Künefe piştikten sonra yağını süzelim. Ve daha önce kaynattığımız şerbetimizi künefeye dökelim. Ve o ses. Künefenin üstüne Antep fıstığı dökerek servise hazır hale getiriyoruz. Ve gerçekten künefenin tadı ve kıvamı gayet güzel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olarak ve videolarımı beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.